Merhaba, hepinize iyi günler diliyoruz. WeBiz T V'de bugün e, ve aslında geçmişte yaşanan e, hak ihlalleriyle hem karşılaştırmalar hem de bunları konuşarak bir e, yayın yapmayı amaçlıyoruz. Konuğumuz Avukat Eren Keskin. Eren Hanım, hoş geldiniz. Aslında bugüne e, dönüp bakacağız ama belki bir e, çerçeve çizmek için doksanlara baktığınız zaman aklınıza ilk gelen e, hak ihlallerine ilişkin resim ne oluyor?
Şimdi doksanlar e, gerçekten çok ağır bir süreçti. İşte insanların gözaltında kaybedildiği, e, toplu kontrgerilla katliamlarının yaşandığı, köylerin yakıldığı, gazetelerin bombalandığı böyle bir süreç yaşadık. E, ve biz insan hakları savunucuları olarak hemen hemen tüm hak ihlalini belgeledik o dönem. O dönemde bölgeye giden bu tür hak ihlallerini belgeleyen tek kurum da İnsan Hakları Derneği'ydi. Aslında bugün yaşadıklarımızda şunu görüyoruz. Devlette bir devamlılık var. Yani devletin resmi politikaları, özellikle Kürt sorunu konusundaki resmi politikaları değişmiyor bir türlü. Sorun da bu. Bugün yaşadıklarımızın doksanlardan şöyle bir farkı var. doksanlarda e, evet bölgede olağanüstü hal hukuku geçerliydi ama e, büyük şehirlerde, yani İstanbul'da, İzmir'de, ne bileyim diğer yerlerde olağanüstü hal hukuku yoktu. E, Küçük de olsa, beğenmesek de bir hukuk mekanizması vardı işletebildiğimiz. Yani suç duyurularında bulunabiliyorduk, davalar açabiliyorduk. Ama şimdi özellikle on beş Temmuz askeri darbe girişiminin ardından ve olağanüstü halin ilan edilmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin askıya alınmasıyla birlikte e, fütursuzca uygulanan bir devlet şiddetiyle karşı karşıyayız. E, ve bütün bunlara karşı bir başvuru mekanizmamız yok. Çünkü olağanüstü hal e, süresi içinde yapılan hiçbir e, işe karşı bizim e, şikayet hakkımız yok. Yani böyle bir farkı var. Ama e, şiddet politikaları açısından çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. E, bunu da zaten e, şöyle bir hataya düşüyoruz. Mesela Türkiye'de muhalefet kesimlerinin hepsi sadece Erdoğan karşıtlığı üzerinden kendilerini tanımlıyorlar ve e, bir şekilde devleti biz unutuyoruz.
Hı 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 hı.
Oysa ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kırmızı çizgileri kurulduğundan bu yana vardı. Kurulduğundan bu yana Ermeni soykırımı, işte e, Kürt meselesi, Kıbrıs'taki sorun, ask- e, antidemokratik laiklik gibi konularda her zaman bizim sorunumuz vardı. Yani bu bugünün sorunu değil. Bugünün farkı şu. Eskiden özel harp yapısı dediğimiz işte ya da kimilerinin derin devlet dedikleri yapı e, hükümetle çok e, iç içe geçmemişti. Yani her zaman bir derin devlet vardı. Hatta biz mesela ben e, bölgede hatırlıyorum. Diyelim ki Diyarbakır cezaevi katliamı oldu. on bir kişi kafaları parçalanarak öldürüldü. Biz e, o dönem Adalet Bakanı'nı aradığımızda bize şu cevabı verebiliyordu. Benim de haberim yok, inanın benim de haberim yok diyebiliyordu. Ve buna inanıyorduk da, yoktu yani haberi. Başka bir mekanizma vardı karar veren. Ama şu anda toplumsal desteği bugüne kadar hiç olmamış bir hükümet yapısı var. Ve hükümetle özel harp yapısı şu anda çok iç içe geçmiş ve uzlaşmış durumda. Bence bu sürecin e, korkutucu olmasının nedeni bu. Yani doksanlardan en büyük farkının ben bu olduğunu düşünüyorum.
Bir noktada aslında o zaman şöyle anlıyoruz. E, doksanlardaki o hal döneminde iyi kötü bir muhatap e, bulabildiniz ama en azından şu an için bunun bile zor olduğunu söylüyorsunuz.
Hı hı. Yani şu anda evet, yani insan hakları savunucuları olarak e, gerçekten muhatap bulamıyoruz. Çünkü e, zaten öyle bir şey var ki siz nereye giderseniz gidin. Mesela cezaevlerinde diyelim ki işkence başvuruları oluyor bize. Gidiyoruz, olağanüstü hal var diyorlar. Yani olağanüstü hal her türlü şiddetin üstünün örtülmesinin bir gerekçesi olarak kullanılıyor. Yani doksanlarda da bunlar söyleniyordu.
doksanlarda nasıldı mesela?
Yine yani ben <laughs> yani devletin tarzında bir farklılık olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı hı.
Ama o zaman e, dediğim gibi yani e, büyük şehirlerdeki insanlar bunun farkında değillerdi. Yani mesela avukatlar da farkında değillerdi. Ancak oralara giden avukatlar ya da oralarda görev yapan avukatlar biliyorlardı. Mesela şimdi ben e, şeyle karşılaştırıyorum. Şimdi bu mesela askeri darbe girişimi oldu. Ee, yani birçok e, asker ailesi özellikle mağdur oldu. Yani hiç e, sorumluluğu olmayan bir dolu er, er, e, hain ilan edildi. Onların gömülme hakları bile engellendi ve bu insanların hiçbir sorumluluğu yok bütün bu olaylarda ve bu aileler şu anda hiçbir başvuruda bulunamıyorlar. O dönemde bölgede böyleydi. Mesela diyelim ki çocuğu gözaltına alınıyor, kaybediliyor. Ve bu insanın suç duyurusunda bulunma hakkı yoktu. Korkuyordu çünkü. Suç duyurusunda bulunduğu anda başına neler geleceğini bilmiyordu. Yani e, benzer yöntemler her zaman kullanılıyor devlet tarafından ve bunun çok korkutucu olduğunu düşünüyorum.
Yani aslında tabii e, klişe tabirle e, devlette e, Devamlılığın esas olduğunu söylüyorsunuz. Peki on beş Temmuz darbe girişiminden sonra kabaca İ H D'ye yapılan başvurular açısından ne söyleyebilirsiniz? Bir artış öncesine göre herhalde vardır diye düşünüyorum.
Çok başvuru var. Evet, çok başvuru var ama şimdi e, hak arama bilincinin geliştiği kesimler daha sol, işte Kürtler, solcular, bu, e, bunlar, feministler, e, L G B T İ bireyler, bunlar daha fazla hak arama bilincinin geliştiği insanlar. Ama örneğin biraz önce bahsettiğim gibi mesela er aileleri ya da e, şöyle başvuru alıyoruz ama mağduriyetleri oranında yeteri sayıda bir başvuru olmuyor.
Hı hı. Tam da onu soracaktım. Onlardan da başvuru aldınız. Hı.
Mesela söylüyorlar ama diyorlar biz hiçbir şey yapamayız, korkuyoruz. Geliyorlar, anlatıyorlar mağduriyetlerini ama suç duyurusunda bulunmaya korkuyorlar.
Hı hı.
Çünkü şöyle, benim diyor başka çocuklarım da var, onların başına da bir şey gelirse gibi endişelerle suç duyurusunda bulunmak çoğu istemiyor. Ama şimdi bir grup ailenin İnsan Hakları Derneği'ne başvuracağını e, öğrendik. Hatta ben görüşme de yaptım. E, büyük ihtimalle önümüzdeki Perşembe günü bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. Yavaş yavaş başlıyor. Bunun dışında cezaevlerinde gözaltında işkence başvuruları çok fazla artmaya başladı. Biz insan hakları savunucuları olarak cezaevlerinde dolaşıyoruz. Şimdi bir süre bakın şöyle bir durum var. Yani e, bir dönem emniyet teşkilatı bütünüyle Fethullahçı yapıya e, teslim edildi. Yani bugünkü iktidar tarafından teslim edildi. Ve o dönem çok yoğun dinleme yapıyorlardı. Yani herkesin telefonu dinleniyor ve bu dinlemeler sonradan kayıtlara geçirilerek bu tapeler savcılar tarafından, polisler tarafından istedikleri gibi yorumlanarak çok sayıda dava açılıyordu. O dönemde çok sayıda dava açılıyordu. Ama bu teşkilatın e, devletin içinde örgütlenmiş, ki ben Fethullahçı grubun her zaman devlete bağlı olarak çalıştığına inanıyorum. Ama en çok A K P döneminde devletin içine yerleştirildiler. Bu yapı e, la hükümetin arası bozulup özellikle de on beş Temmuz darbe girişiminin ardından emniyetteki teşkilatlanmaları son bulmaya başladı. Şimdi onların kullandığı dinleme yöntemleri de böylece son buldu. Tabii ki bu da iyi bir yöntem değildi ama fiziki işkencede kısmen azalma vardı. Yani herkesi dinledikleri için. Şimdi fiziki işkenceye yeniden dönüldü. Yani biz eski sert yöntemlerin yeniden uygulanmaya başlandığını görüyoruz. Örneğin çıplak sorgulama, cinsel taciz, yoğun kabadayak, bunların hepsi e, uygulanıyor ve burada korkutucu olan şu, yani Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptığı konuşmayla da birlikte, yani güvenlik güçlerine her türlü yetkiniz var deniyor. Oysa ki bir hukuk devleti bunu söyleyemez. Yani güvenlik güçleri de belirli kurallar, hukuk kuralları çerçevesinde davranmak zorundadır. Bunun dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmeler var.
Hı hı.
Şu anda Türkiye bu uluslararası sözleşmelerin hiçbirine uygun davranmıyor. O nedenle E, ya hukuku birilerinin hatırlatması gerekiyor e, yönetenlere. Biz insan hakları savunucuları olarak sürekli bunu hatırlatmaya çalışıyoruz. Bir de doksanlardan farklı olarak ekonomik baskı çok fazla uygulanıyor. Yani çok fazla insan işten atıldı, e, el çektirildi, dernekler kapatıldı, derneklerin mallarına, mülklerine el konuldu. Yani aç insanlar aç yani. Muhalif olan insan evine ekmek götüremiyor. Böyle bir şey olabilir mi bir hukuk devletinde? O nedenle de tabii ki bu muhalefeti de engelliyor. Çünkü ben bunu haksız bulmuyorum. Yani insanlar işlerinden atılmış, evlerine götürecek ekmek paraları yok. Onlara sen eyleme gel, açıklamaya gel diyemiyorsun. Gelemiyor insanlar. Ee, yani çok büyük bir baskı süreci. Ben bir insan hakları savunucusu olarak yani yirmi yedi yirmi sekiz yıldır, otuz yıla yakındır insan hakları hareketi içindeyim ve yani bu kadar umutsuz olduğum, bu kadar kendimi çaresiz hissettiğim başka bir süreç hiç yaşamadım. Bu kadar öngörüsüz olduğum, hiçbir şey bilmiyorum. Yani yarın eve, yarın ne olacağını ya da bu akşam eve gittiğimde, bu kendim için söylüyorum, birçok insan böyle düşünüyor tabii. Yani gözaltına alınacak mıyım, evim basılacak mı, derneğimiz kapatılacak mı? Böyle duyguları ben daha önce duymadım. Benim gibi birçok arkadaşım duymadı. Çok yoğun baskı süreçleri yaşamamıza rağmen. Ee,
Yani mesela ama şöyle soralım o zaman. doksanlarda e, İ H D kurulduğu zaman derneğin kapatılacağına dair hani o zaman böyle bir endişeniz hiç olmamış mıydı ya da?
Hiç derneğimizin kapatılacağına dair gerçekten hiç e, kaygı yaşamadık.
Ama baskılar vardı diye söylüyorsunuz.
Bakın şöyle, ben mesela çok fazla düşünceleri nedeniyle yargılanmış bir insanım.
Evet.
Mesela doksanlarda da benim hakkımda yüzden fazla dava açılmıştı. Yani her konuşmaya, her yazıya dava açıyorlardı. Ama şunun rahatlığı için dedik. Şimdi bizi ne oluyor? Soruşturma açılıyor. Savcı sizi ifadeye çağırıyor. Hiç savcıya giderken ben tutuklanacağım mı endişesi doksanlarda yaşamadım. Gidiyorduk, ifademizi veriyorduk. Dava açılıyordu. Dava sürüyordu. Yargılama bitiyordu. Ceza verebiliyorlardı. Ceza alıyorduk. Yine tutuklanmıyorduk. Yargıtay'a gidiyordu dosya. Yani ben doksan beşte cezaevine de girdim ama Yargıtay'dan geçip onaylandıktan sonra girdim yani cezaevine. Birçok düşünce suçlusu aynı şekilde. Ama şimdi bizim gibi kaçmayacağına emin oldukları insanları tutukluyorlar. Sadece e, kamuoyuna e, şey verebilmek, korku salabilmek için. Yani onlar Selahattin Demirtaş'ın kaçmayacağını çok iyi biliyorlar. Yani diğer tutuklanan milletvekillerinin kaçmayacağını çok iyi biliyorlar. Bizler hepimiz ya hepimiz çok fazla davadan yargılanıyoruz ve ne olacağımız belli değil ve sadece hükümetten farklı düşündüğümüz için yargılanıyoruz.
E, işsizlik konusunda e, belki sizin de söylediğiniz gibi gene doksanlardan farklı olarak, çünkü gerçekten çok fazla işsiz bırakılan insan var. Bununla ilgili aldığınız başvurularda mesela hani e, çok böyle uç bir örnek olabilir ama iş isteyen bile, yani artık o hani o raddeye varan şeyler aldınız mı acaba? Başvurular aldınız mı ya da
Yani e, çok fazla işten atılma başvurusu alıyoruz ama hani İ H D'den iş isteyen tabii olmuyor ama yani evet ya ama şöyle yani e, bir yardımınız olabilir mi, bir şey önerebilir misiniz diyenler tabii ki oluyor ama çok fazla işten atılma başvurusu alıyoruz, özellikle bölgede çok fazla var.
hani ara, yani direkt istemesen bile, evet gibi, evet. O anlam. E, peki sonrasında o insanlarla mesela irtibatınız varsa nasıl geçiniyorlar? Çünkü çocukları vardır, bir şekilde geçinecek bir aileleri.
Vallahi ben e, sorabildiğim insanların hepsinden aile dayanışmasıyla cevabını aldım bugüne kadar.
Hı hı.
İşte ailelerinden yardım alarak e, filan ne yapsın ki insanlar başka türlü? Ve zaten yani muhalif kesimlerin çoğu dar gelirli insanlar. Yani hiçbir zaman çok zengin insan, yani kaybedeceği çok fazla şeyi olan insanlar zaten bu mücadelenin içinde maalesef olmuyorlar.
Evet.
Keşke olsalar. Ee, ama biat etmeyen insanlar genel olarak zaten çok fazla geliri olmayan insanlar.
Hı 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 hı. Hak ihlalleriyle ilgili peki şikayetlerini geri çekenlerin e, olduğunu söylediniz ama olmayanlara baktığımız zaman, yani hani suç duyurusunun bile aslında bu süreçte çok hani işlemediğini söylediniz ama bulunduklarınız da olmuştur tabii ki.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Yani hani böyle bir e, kabaca bir sayı verebilir misiniz ya da e, suç duyurusunda bulunmak için mahkemelere, işte savcılıklara gittiğiniz zaman e, orada nasıl bir muameleyle karşı karşıya kalıyorsunuz ya da belki hani o o aşamaya bile mi hani e, şey yapamıyorsunuz, gidemiyorsunuz, ulaşamıyorsunuz?
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Şimdi şöyle, yani bize başvuran ailelerden İstanbul açısından sadece bir kişi suç duyurusu istedi.
Hmm.
Ee, onun suç duyurusunu yaptık. Onda da hiçbir gelişme yok, bekliyoruz. Ee, yani e, çok korkuyor insanlar dediğim gibi.
Yani on beş Temmuz'dan sonra size gelen başvurular e, içinde bir kişi,
Evet. Bir kişi için suç duyurusunda sadece bir aile için, bir er ailesi için başvuru yaptık. Şimdi tabii burada yargının durumundan da söz etmek biraz belki gerekiyor.
hı hı, tabii.
Şimdi ben her zaman şuna inandım. Yani Cumhuriyet'ten bu yana yasama, yürütme, yargı kurumları büyük bir militarist baskı altındadır Türkiye'de. Bu hiç değişmemiştir. Ama şöyle bir şey vardı. doksanlarda ve bundan dört beş yıl önceye kadar. Yani e, yargının bağımlı olduğunu bilirdiniz ama mesela hakimler arasında şey vardı. Yani mesela bir hakim biraz solcu diyebilirdik. Başka bir hakime işte bu hakim İslamcı.
İdeolojik olarak az çok bir, evet.
Evet, farklı farklı kesimler vardı. Yani bilirdiniz hakimlerin düşünce yapılarını. Ama şimdi sadece tek bir anlayış hakim. Yani O da çok korkutucu bir şey. Yani e, siz zaten karşınızdaki hakimin veya savcının size bakışından zaten sizi hiç anlamak istemediğini hissediyorsunuz. Yani karşınızda bağımsız bir savcı ya da hakim olmadığını, avukatlar olarak da biz bunu hissediyoruz. Yani tavırlarıyla bunu çok da bize açıkça hissettiriyorlar zaten. Ve ben şu anda kendi mesleğimizi de, yani bir avukatlar olarak da biz ne işe yarıyoruz acaba diye birçok avukat bunu düşünüyor.
Hı hı.
Evet, biz yine çabalıyoruz yapmaya, çabalıyoruz ama hiçbir kıymeti harbiyesi yok gibi de geliyor bir taraftan da. Yani bu da insanları bir çaresizliğe, ümitsizliğe itiyor.
Tam da belki aslında bu bahsettiğiniz e, tutumdan ve algıdan dolayı da insanlar bir, yani avukatlar olsun ya da suç duyurusunda bulunmak isteyen aileler olsun, herhalde onlarda da bir yılgınlık oluşturuyor mu bu durum?
Hı hı. Tabii çok, hem de çok etkili oluyor. Ne elde edeceğim ki diyor. Yani mesela şimdi ben diyor suç duyurusunda bulunsam başka çocuklarıma da sorun olabilir. Yani onların başına da bir şey gelebilir. Kim beni dinleyecek ki? Hangi hakim bana inanacak ki? Bu çok yaygın ve bu çok tehlikeli bir şey. Yani insanların yargıya güvenlerinin hiç kalmadığı bir coğrafyada artık hukuktan söz edemezsiniz. Yani biz şu anda böyle bir ortamı yaşıyoruz.
Ve aslında bu süreç bir şekilde e, cezasızlığı da büyüten bir süreç.
Kesinlikle.
Yani bu tabii şu an içinde bulunduğumuz bugünden anlaşılacak bir şey değil ama belki de işte yıllar sonra ortaya çıkacak tablo.
Hı hı. Hı hı.
Yani yine hani e, nasıl ki şöyle örnek verebiliriz. doksanlı yıllarda yapılan ihlallerin sonrasında AİHM'de hep Türkiye'nin e, mahkum edilmesi gibi, hani aslında belki bugünün sonra nasıl bir e, tablo ortaya koyacak, yani en azından bu açıdan ne söyleyebilirsiniz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii e, burada e, bu Türkiye'nin hukuk devleti olamamasıyla ilgili bir şey. Bakın doksanlarda bizim Mardin bölgesinde görev yapan ve en çok suç duyurusunda bulunduğumuz kadınlara yönelik cinsel şiddet, sorgulama sırasında kullanılan cinsel şiddet, gözaltında kayıplar konusunda en fazla suç duyurusu duyurusunda bulunduğumuz komutanlardan biri Musa Çitil'di. Musa Çitil sonra Sur'da komutan olarak çıktı karşımıza. Ee, ve bu adam bütün suçlamalardan beraat etti. Ee, bunun gibi birçok insan var. Yani e, siz e, bir dönem hakkında suç duyurusunda bulunup AİHM'de dava kazandığınız e, insanları tekrar karşınızda sonsuz yetkilerle donatılmış olarak buluyorsunuz. Yani o zaman Türkiye Cumhuriyet Devleti açısından Avrupa e, İnsan Hakları Mahkemesi'nin anlamı sadece ödediği tazminatlar. Bunun dışında halbuki oradan verilen kararların e, Türk yargısında bir önemi olması gerekiyor. Yani anayasasına göre uluslararası hukuku kendi hukukunun üstünde kabul ediyor. Bu yazılı olarak böyle. Ama ben Türkiye'de hele ki şu sırada hiçbir hakimin uluslararası hukuku bilmediğine inanıyorum. Bilmiyorlar.
Okumuyorlar. Mesela İstanbul Sözleşmesi diyorsunuz. Diyelim ki kadına yönelik cinsel işkence uygulanmış. İstanbul Sözleşmesi'ne göre diyorsunuz. Suratınıza böyle bakıyor, nedir o diye. Bilmiyor çünkü. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni bilmiyor ve bilme gereğini de hissetmiyor.
Tam onu soracaksın. Yani böyle bir ihtiyaç duyulmuyor gibi.
İhtiyaç duymuyor. Yani ya o zaman nedir yani, o imzaları geri çeksin Türkiye. Oraya imza attıysa biz de bilelim ki bu imzalara uygun davranacak. Çünkü biz ona göre bakmak istiyoruz bakacağımız davalara ya da soruşturma aşamasındaki dosyalara, ama hiçbir önemi yok onlar için.
Peki belki bilmeyenler için şöyle bir şey sorabiliriz. E, iki bin on altı yıl ya da bundan daha önce ya da sonrasında o hal dönemlerinde uluslararası hukukun askıya alınması ya da hani bu e, aslında Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmelerin rafa kaldırılması gibi bir e, sonuç doğuruyor mu o hal?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki doğuruyor. Şimdi şöyle, e,
Hani yoksa keyfi bir e, uygulama mı oluyor bu, yoksa zaten bu durumlarda hani bahsettiğimiz bu sözleşmeler rafa da kalkabiliyor mu?
ya zaten Türkiye'de yani ben e, bu kadar yıllık avukatlık yaşamım boyunca o uluslararası sözleşmelerin hiçbir zaman çok ciddiye alındığını görmedim açıkçası.
Hı hı hı.
E, ama şu olağanüstü hal süreci başka bir şey. Yani e, o zaman hiç olmazsa yani doksanlarda da bu böyleydi. Yani onu söyleyeyim, bölgede aynı şeyler yaşanıyordu.
Hı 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 hı.
Fakat e, o zaman biz de bilmiyorduk uluslararası hukuku. Yeni yeniydi ve biz de el yordamıyla işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmayı falan öğrenmiştik. Ama şimdi hepimiz biz öğrendik artık bunları. Biz öğrendik ve artık yeterli olduk bu konuda. Artık yardımcı oluyoruz müvekkillerimize. Yani doksanlar gibi değil ama şu anda görüyoruz ki öğrendiğimiz şeylerin hiçbir şey önemi yok aslında Türk hukuk sisteminde. Yani altına imza atmış o sözleşmenin. Sen diyorsun ki bakın sizin bu sözleşmede devlet olarak imzanız var ve siz bunu yapmak zorundasınız. Olağanüstü hal şu anda diyor mesela savcı ya da hakim. Yani
E, yani böyle tam böyle bir cevap alındığı zaman siz hani bir e, avukat olarak nasıl bir durum?
hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani çok garip, kendinizi son derece yetersiz, yani işe yaramaz filan hissediyorsunuz. Yani birçok avukat zaten kendini şu anda böyle hissediyor.
E, peki e, iki bin on altı yılının tabii artık bu sene bitiyor. E, darbe girişimde tam yılın ortasında bir on beş Temmuz günü oldu.
Hı hı.
Yani şöyle bir baktığınız zaman e, çünkü hani bu yayın aslında birazcık da tabii iki bin on altı yılındaki hak ihlalleri üzerine.
Hı hı.
on beş Temmuz öncesi ve sonrası diye belki hani çok anlamlı olmasa da yine de böyle bir ayrım yapılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, iki bin on altı size iki bin on yedinin nasıl geçeceği konusunda bir fikir veriyor mu? Az önce gerçi söylediniz zaten, hani herkes yani bende de bir umutsuzluk var dediniz, e, öngöremediğinizi söylediniz ama hani iki bin on yedi yani bu tabii müneccimlik gibi sormuyorum ama bir şekilde bu sene e, aslında yaşananlar iki bin on yedinin nasıl bir yıl olacağı konusunda haberci olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bugünden bakarsak e, çok da olumlu gözükmüyor hiçbir şey. Ama e, yani yine şunu söylüyorum, hiçbir öngörüde bulunamıyorum. Yani e, eskiden umutlarımızı daha diri tutmaya çalışıyorduk. O yetimizi de kaybediyoruz. E, ama bir taraftan da e, umudumuzu da tamamen yitirmememiz gerekiyor. Yoksa o mücadelenin hiçbir anlamı kalmıyor tabii ki. E, ben uluslararası dayanışmaya çok önem veriyorum.
Hı hı.
Yani çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Devletlerin kendi aralarındaki ilişkiler çıkar ilişkileridir. Yani sonuçta devletler birbirleriyle her zaman anlaşırlar. Ama uluslararası insan hakları örgütlerinin e, şu var. Yani e, sermaye örneğin nasıl küreselleşiyorsa insan hakları da küreselleşiyor. Son derece önemli. Oradan verilecek, bizlere verilecek destek son derece önemli. Bu uluslararası insan hakları dayanışması benim için hala bir umut oluşturuyor. Bunun dışında e, ben e, her zaman şuna da inanıyorum. İnsanı en çok koruyan şey cesaret. Yani cesaretimizi kaybetmememiz gerekiyor. E, biz devam edeceğiz. Yani biat etmeyenler olacak bu coğrafyada. Bu bir gerçek. O biat etmeyen olan, etmeyenlere olan umutla e, devam ediyoruz. Ama şu anda iki bin on yediden de ben e, çok fazla ışık görmüyorum açıkçası.
Peki aslında tam da onu soracaktım. Bir son soru ve sonrasında yayını bitirebiliriz diye düşünüyorum. Ee, uluslararası kamuoyuyla da çünkü sizin irtibatınız var tabii ki.
Hı hı.
Ee, biz burada her şeyin çok içinde olduğumuz için içinden görmek ve dışından görmek tabii ki çok farklı.
Hı hı.
Bazen hatta sırf bu yüzden bazı durumları analiz bile edemiyoruz.
Hı hı.
İnsan kör oluyor bir şekilde, o hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizin e, özellikle uluslararası e, yani insan hakları aktivistleriyle ya da örgütlerle yaptığınız görüşmelerde, kişilerle yaptığınız görüşmelerde Türkiye'nin artık imajının bir önemi var anlamda söylemiyorum ama yani nasıl görülüyor gerçekten?
Hı hı. Hı hı.
Hani orada nasıl bir e, muhakeme söz konusu şu anda?
Evet. Ya bir kere e, bizim görüştüğümüz insan hakları örgütleriyle görüşüyoruz, gazetecilerle görüşüyoruz. İnanamıyorlar bir kere anlattıklarımıza. En son İsveçli bir e, sosyal demokrat gazeteci grubuyla görüştüm. Yani benim anlattıklarımdan sonra şey dedi, siz bir korku filmi anlatıyorsunuz. Yani bir korku filmi gibi bu anlattıklarınız, gerçek mi bunlar? Peki siz dedi nasıl sakin konuşabiliyorsunuz bunları? Yani biz çok korkardık. Böyle gerçekten algılayamıyorlar bence. Yani şu anda bizim coğrafyamızda yaşananları. Ee, çok şaşırıyorlar. Ee, ve e, mesela bir de şunu da e, ekleyerek bitireyim. Mesela Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri doksanlarda çok gelirlerdi.
Hı hı.
Yani hatta burada ofis açanlar bile olmuştu, Claudia Roth gibi. Şimdi biz gelmeye korkuyoruz, sizi yurt dışına çağırabilir miyiz diyorlar. Onlara vereceğimiz cevap da yurt dışına çıkış <laughs> yasağımız var oluyor. Yani çok komik bir durum aslında.
Ya gülüyoruz tabii de ama evet, evet.
Gerçekten gelmeye korkuyorlar.
Ki zaten bazen hani ülkeye de alınmadıkları durumlarda olduğu için onunla da belki bağlantılı olabilir.
Ee, oluyor tabii ki, tabii ki. Yani korkularını da anlayabiliyorsunuz. Çünkü onların ülkelerinde böyle şeyler gerçekten akıl almaz bir şey yani bunların yaşanması. Ya bir kabus yaşıyoruz şu anda. Dilerim bir an önce biter bu kabus günleri.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Bugün avukat Eren Keskin'le beraber aslında hem doksanları hem de bugün Türkiye'de yaşanan hak ihlalleri üzerine bir e, sohbet gerçekleştirdik. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki e, yayınlarda arkadaşlarımız yine sizinle birlikte olmayı sürdürecek. Teşekkür ediyoruz.